Evet, daha önceden ben de gelmeden önce biraz araştırdım motoru. 21 jant, jantlar güzel. Enduro tarzı. Yani bakalım arazi deneyimini falan da arkadaşı soracağız. Acemiyim diyor ama en güzel motorlar bu acemilerde oluyor. Çünkü bakımlı olmuyor. <laughs> Yani kaliteye bakalım. Malzeme kalitesi yani çok pulsarlar gibi değil. Yani sıralamak gerekirse XPulse artı Pulsar. Yani Pulsar'ın bir alt modeli diyebiliriz yani. Bakalım malzemelere. Şunu yani şu dokular falan biraz tasarruflu bir ekonomik motosiklet olduğunu bize gösteriyor. Gösterge paneline bakalım. Gayet yeterli. Kilometresi var. Time var. Zaman var. Şu cam olayı çok güzel. Bu camı ben daha videolarda gördüklerimde daha geniş cam vardı. Daha geniş cam olursa daha iyi olur. En azından göğüsü korumak için. Benzin kapağına bakalım nasıl çıkıyormuş. Çizik yok ya motorda. Çok güzel bakmış 2 senede ya. Bende olsa. Evet, kapak çıkan kapaklardan değil. Bir dakika. Ha. Güzel motor valla, yeni alınmış gibi duruyor ya. Çok güzel bakmış. Güzel depodan çıkarttı zaten. Depo motoru. Bizde olsa yağmur, çamur, Allahu Ekber. Şu ön ışıklarını çok methediyorlardı, ona bakalım. Evet, ışıklar otomatik mi açılıyor? Sağ sol sinyaller. Işıklar otomatik açılıyor galiba. Evet. Uzunlara bakalım. Çalışınca açılacak, bir dakika. Vay. Gerçekten lambalar çok şekil duruyor. Yani Afrika Twin'in gibi duruyor. Ama sesini hiç beğenmedim ya. Ses çok. Vallahi sesi hiç güven vermiyor yani motorun. Bakalım deneme sürüşü yapacağız. Evet, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz.